Yeni bir hayata gözümüzü açacağız. Tekrarlıyorum, zaten her an vücudumuzda ve kainatta bir nevi kıyamet kopuyor. Çünkü mevcut kainat sabit değil. Ben daha cümleyi bitirmeden, bizi izleyenler o cümlenin sonunu daha getirmeden, dinlemeden kainatın mevcut hali yıkılıyor, tahrip ediliyor ve sonsuz kudret sahibi Rabbimiz yeni bir kainatı önümüze açıyor. Buna şahit olmaya çalışan bir adam, yok kıyamet kopacak, yok efendim ortalık yıkılacak diye telaşlanır mı? Yani Cenab-ı Hakk'ın nimetleri sonsuz, müminlere Cenab-ı Hakk'ın özel nimetlerden birisi, belki bir cihette birincisi güvenlik, emniyet. Mümin isminin tezahürüyle kalplere bıraktığı emniyet, estağfirullah ve âmenehum min havf diyen Kureyş suresinde her gün ve âmenehum min havf, sizi korkulardan kurtaran Allah'a kulluk yapın. Size emniyet veren, güvenlik veren, güvenlik içinde dünya gemisinde seyahat ettiren Allah'a itaat edin. Onu anın, ona dua edin. Korkularınız sizi Allah'a iltica etmeye sevk etsin diye Kur'an-ı Kerim'deki haberleri okuyan bir insanın korkuları gittikçe azalır. Tamamen kaybolmaz. Kaybolmayan korku yemekteki tuzun yemeğe tat vermesi gibi hayata tat verir. Ama hayatın tadını bozmaz. Demek ki kainatı okumayan, yıldızları okumayan, güneşin, ayın, yıldızların her an idare edildiğine şahit olmaya çalışmayan insanı çok korku bekliyor. Kalbinde, ruhunda çok korku var. Daha bundan sonra eğer hatasını düzeltmezse insan, Allah'ı tanımamakta ısrar ederse, dünyaya dalmakta inat ederse daha büyük korku dalgaları arkadan gelecek. Korku dalgaları. Bazen biz deniz kenarında otururduk. Göl kenarında. Gölde de öyle, Köyceğiz Göl'de öyleydi. Oturduk ikinden sonra bir 5 dakika sonra biraz geriye çekilirdik. Sırrını bilmiyorum. Hep daha şiddetli dalga geliyordu. Biraz sonra biraz daha geriye çekiliyorduk. Dalga daha da büyük geliyordu. Yani insan Cenab-ı Hakk'a itaat etmezse, Cenab-ı Hakk'ı tanımasına korkuları yardım etmezse büyük dalga arkadan geliyor. O bakımdan korkularımız da, endişelerimiz de bizi inşallah Cenab-ı Hakk'a iltica etmeye sevk eder.
İnşallah.
Yani semavata bakmak, bir daha bakmak, dikkatli bakmak ki Mülk suresinde bir ayet var, orayı da okumak istiyorum. Bizi inşallah çok ferahlandırır. Çok. Yani birçok sıkıntılarımız dağılır gider semavatı dikkatlice okursak. Şöyle diyor, şöyle ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren. Benim burada aklıma denizler geliyor.
Denizler geliyor. Yani denizleri bıraksa Cenab-ı Hak üzerimize, denizleri bıraksa, kıyamet koptuğu takdirde şu bölge güvenli deniyor.
Okyanusları bıraksa.
Orası kalır mı? Yani Cenab-ı Hakk'ı tanırsan her yer güvenli. Cenab-ı Hakk'ı tanımazsan yani 1000 kat, 100.000 kat duvar örse insan içine girse yine güvenli değil. Mütecaviz kuvvetler diyor. Yani Marmara Denizi'nin değil, Akdeniz'i değil, okyanusları karanın üzerine gönderse Cenab-ı Hak. Neresi güvenli? Neresi ayakta kalır ki? Yani insan Cenab-ı Hakk'ı tanımadığı takdirde insan çok sıkıntılı hallere düşüyor. Tanımamakta ısrar ederse sıkıntılar gittikçe şiddetleniyor. Şiddetlenen sıkıntı Cenab-ı Hakk'a yönelmek için bir fırsat olma özelliğini hep koruyor. Şiddetlenen sıkıntı Cenab-ı Hakk'a yönelmek için aynı zamanda fırsat. Cenab-ı Hak yeryüzündeki bütün insanlara yaşadıkları ve yaşadıklarımız sıkıntıları Cenab-ı Hakk'a yönelmek. Fefirru ilallah ayeti kerimesindeki emri ilahiye itaat etmek için değerlendirmeyi nasip etsin.
Amin.
Evet ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları, tecavüz ettirmeden kanuna itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür-ü rububiyet. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetini de tefsir etti. Bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat. Bu azameti ve ihatatıyla o semavat halikinin vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder diyor Bediüzzaman Asa-yı Musa'da, Ayetül Kübra'da, birinci hücceti imaniyede.
Ve semavatı okumanın güzel bir örneğini bize sunuyor.
Çok güzel bir örneğini sunuyor, çok.
Biraz daha bir örneği detaylandırırsak, en yakın komşumuz aydan başlarsak, aya baktığımızda, ayı seyrettiğimizde, ayı kitaplardan okuduğumuzda ayla ilgili neler aklımıza gelmeli?
Bir, ayın en önemli vazifesi Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmesi. Cenab-ı Hakk'ı zikretmesi. Ayın en önemli bir diğer vazifesi bize de Cenab-ı Hakk'ı zikretmemiz gerektiğini hatırlatması.
Nasıl hatırlatıyor?
Kendisi itaat edince başkasını hatırlatıyor. Böyle güzel Kur'an okuyan hafız birini gördüğümüzde veya Allah'ın emirlerine riayet eden bir mümin caddede göründüğünde, mesela tesettürlü bir hanım yürüyüşüyle, konuşmasıyla, ciddiyetiyle, vakarıyla ve tesettürüyle ne hatırlatıyor? Ey insanlar, siz de Allah'a itaat edin diyor. Allah'a itaat etmek nefsinizin hoşuna gitmese de itaat edin.
Hiç konuşmadan bunu söylüyor.
Evet evet. Aslında konuşmadan konuşuyor. Hele hele yazın sıcakta, 48 derece sıcakta çok ciddi bir tesettürlü bir hanım hiç konuşmadan konuşuyor. Asıl etkili konuşma o işte. Vaizin kürsüde, hocanın televizyonda tesettür Allah'ın emridir anlatmasından bir cihette yüzlerce kere etkili vaazı yazın sıcakta her zaman Allah'ın tesettürle ilgili emrine riayetten bir mümin kardeşimiz yapıyor vaazını. Niye? Allah'a itaati fiilen yaşayarak yapıyor. Aynı söylüyor bize. Bak ben diyor manen Allah'ın emirlerine harfiyen riayet ediyorum. Allah'a isyan etmiyorum. Allah'a itaatin içindeki ulvi lezzeti yaşıyorum diyor. Ay. Ey yatan, uyuyan, namazını kılmayan insan mesela hepimize söylüyor. Sen de kalk diyor. Sen de itaat et Allah'a. Sen de Allah'a itaatin içindeki ebedi cennetteki lezzetlerin bir örneğiyle tanış. Allah'a itaatin içinde güvenlik var. Allah'a itaatin içerisinde ulvi lezzet var. Allah'a itaatin içinde ruhun bayramı var. Manevi cenneti var. İşte ay bunu söylüyor. Çünkü bir insan bir işte yoğunlaşmışsa mesela artık o insanı gördüğünde, düşündüğünde o iş hatırına geliyor. O iş, yani bir doktor düşünün, işinde çok iyiyse, çok yoğunlaştıysa hatırına neler geliyor? Güzel şeyler geliyor. Yani sıhhat, afiyet, hasta insanlara yardım. Yani o konuşmasa da bir doktoru düşündüğümüzde bunlar aklımıza geliyor. Aya baktığımızda hatırımıza ne gelmeli? Allah'ı tesbih, Allah'a itaat, Allah'ı zikir, Allah'a dua, Allah'a duanın hiç zor olmadığı. Bak gökyüzünde tekrar aya döneceğim. Ama gökyüzünde yeryüzündeki gibi yani insanların nefsine uymasından kaynaklanan çatışma var mı?
Yok.
Yok. Kavga var mı? Yok.
Bir ara bir eve girmiştim. Bunu bir kere daha anlattığımı sanıyorum. Bir bahçeli bir eve girmiştim. Bir kavganın içinde bulduk kendimizi. Yani ben kavgaya karışmadım Allah'a şükür de. Kavga edenlerin içinde buldum. Birisinin sesi kulaklarımda çınlıyor. Allah ona da bize de hep daha güzel düşünmeyi, daha güzel davranış nasip etsin.
Amin.
Yakarım dünyayı diyor. Yakarım dünyayı diyor. Hani aklımdaki kulağımda çınlayan bu. Yakarım dünyayı diyor. Ya durun falan dendi. Neye yakıyorsun dünyayı? Meğerse komşusu duvar yıkılmış diyelim. Yıkılmış. Bu yıkılan duvarı ona sormadan onunla görüşmem dedi veya sormaya gerek görmedi. Tekrar yapmış. Tekrar yaparken oradan anlayabildim benim. Bir karış değil. Bir karışın yarısı kadar biraz sınır ihlal yapmış. Yani duvar oraya sarkmış. Yakarım dünyayı diyor. Hakkını savun da dünya yakmadan savun. Mahkemeye git. Muhtara git. Yani şimdi insan semavata baksa, semavatın intizamına, düzenine, ahengine baksa, mesela bir haksızlığa uğradığında yakarım dünyayı demez. Çünkü dünyayı yakarım dedin mi kendini yakarsın. Dünya yakamazsın. Dünyayı yakanlar da geçmişte veya günümüzde ve yani daha doğrusu yakmaya çalışanlar da aslında kendini yakmışlar. Mahşerde anlayacak asıl kendini yaktığını. Mesela şunu kastettim.
Buyurun.
Haksız yere mazlumu bir ateş atmışsa mazlum cennete uçmuş. Mazlumu ateşe atan asıl ateşe düşmüş. Ebedi cehenneme.
Kendisini cehenneme atmış.
Aslında kendini yakmış. Yani mazlumu yaktığını sanarken de kendini yakmış.
Belki onu ateşten kurtarmış, kendisini ateşe atmış.
Evet. Kendisini ateşe atmış.
Cehenneme atmış.
Bugün bahsettik. Buruç suresinde bu hakikatler anlatılıyor. Yani şimdi insan semavata baktığında semavatın barış içinde, huzur içinde, mutluluk içinde ayın, güneşin ve yıldızların vazifeleriyle meşgul olduklarını izlediğinde, yeryüzünde bu çatışma niye? Gözyaşı niye? Acılar niye? Sorusunun cevabını öğrenir. Nedir cevap? Nefsimize uyduğumuzdan. Yani evdeki çatışma niye? Yani gökyüzünde çatışma yok. Gökyüzünde acılar yok. Feryat yok.
Niçin?
Gökyüzünde mutluluk var.
Onlar nefsine uymadığı için.
Ahenk var. Onlar nefsine uymuyor. Onlar Allah'ın emrine uyuyorlar. Zaten yeryüzünde de Allah'ın emirlerine riayet edilen evlerde çatışma yok. Allah'ın emirlerine riayet edilen evdeki çatışma yeni bir barışın başlangıcı oluyor. Yeni bir kazancın temeli oluyor. Onu büyütmüyorlar. Onu büyütmüyorlar. Allah'ın emrine uyan bir evde çatışma yok derken o evdekiler melek olur demiyorum.
Ama çatışmalardan da faydalanmayı öğreniyorlar. Çatışmayı da büyütmemeyi öğreniyorlar. Çatışmanın da nefisten kaynaklandığını kabul edip bundan sonra nefsimizin arzularına değil de Allah'ın emirlerine uyalım diyerek yeni bir adım atıyorlar. Buna çatışmalardan da istifade etmek diyebiliriz. Yani gökyüzünün bize söylediği, ayın bize söylediği, evinde huzur istiyorsan, iş yerinde huzur istiyorsan, cemiyette huzur istiyorsan bize bak diyor, ibret al. Bak bizde huzur var, bizde mutluluk var diyor. Şimdi ayın bize söyledikleri bunlar bir kısmı. Yani Allah'ı tesbih et, Allah'ı zikret. Başka? Ay diyor ki benden, dolayısıyla kainattan korkma. Çünkü ben sana hizmetkar olmakla vazifelendirildim diyor. İnsan hizmetkarından korkar mı? İnsan hizmetkarının kendisine her konuda tam itaat ettiğini anlarsa bundan korkar mı?
Bilakis sevinmesi lazım.
Bediüzzaman'ın Besmele'nin sırlarında kullandığı bir tabir çok dikkatimi çekiyor. KuRAN-I Kerim'de yer ve gökleri insana musahhar ettik ayetinden Allahu alem onu çıkarmış. Hacda hacılar ne diyorlar? Lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyorlar. Yani emret Allah'ım. Biz senin her emrine itaat etmeye hazırız. Bir mana bu. Emret Allah'ım. Sen ne emredersen biz o vaziyeti almaya hazırız.
Baş üstüne.
Evet. Bediüzzaman diyor ki Bismillahirrahmanirrahim'in sırlarını anlattığı bir yerde bütün kainat, ay, güneş, yıldızlar, sayısını bilmediğimiz yıldızlar, her bir insana, 6 aylık bebeğe, her bir insana, 50 yaşındaki adama, her insana lebbeyk diyor. Allah'ın emriyle. Yani ey insan, ne istiyorsan biz hazırız. Biz sana itaat ediyoruz Allah'ın emriyle.
Emrindeyiz.
Evet, yani kainatın bir insana lebbeyk dediğini, yani buyur, emret, söyle. Rabbim benim sana itaat etmemi bana emretti. Bunu duyabilsek biz korkar mıyız? Yok kıyamet korkusu. Yok yıldız dünyaya mı çarpacak? Kainat Allah'ın emriyle insana diyor ki manen emret. Ben senin emrindeyim. Ben sana hizmetkarım diyor. KuRAN-I Kerim'in ifadesiyle kainat insana musahhar edilmiş. Bu musahhar kelimesini merak edelim. Musahhar kelimesini merak edelim. Tam anlamıyla ben sana boyun eğdirildim diyor.
Demek ki insan Allah'a itaat edince, Allah'a secde edince semavatın secdesini görür. Semavatın Allah'a olan secdesini görür. O zaman da kalbine bir güvenlik gelir. Bir ferahlık gelir.
Süremiz de çok azaldı. Güneş ne diyor?
Güneş de diyor ki ben senin soban olarak vazifelendirildim. Soban, soba, soba. Evde gaz teşkilatı var ya. Güneş dünyanın sobası. Güneş dünyanın lambası. Kur'an-ı Kerim'de geçen tabirleri bilhassa zikrettim. Lambamız. Şimdi lamba olarak okursak, Kur'an-ı Kerim'den görürsek güneşi, bu lambayı bize gönderen Allah, Allah'a olan sevgimiz artar. Yok, güneş hakkında içinde acayip patlamalar var. Ateş kütlesi. Ateş. İçinde her an milyonlarca mı, yüz milyonlarca mı atom bombasından daha güçlü bombalar patlıyor. Böyle okursak ürpeririz, korkarız. Hele gençler böyle okurlarsa içlerinde bir korku yayılmaya başlar. Halbuki lamba, güneş lambamız bizim, sobamız bizim. Allah'ın emriyle her birimizin hizmetkarı olarak vazifelendirilmiş. Yani kainatın Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sıyla bağlantısını görmeye çalışalım. Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor. Bağlantıyı koparmayalım. Bağlantı koparsa karanlıkta kalırız. Lambanın bağlantısı kopuyor bazen evde ve karanlıkta kalıyoruz. Ayın, güneşin, yıldızların Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleriyle bağlantısını kendi dünyamızda koparmayalım. Yoksa biz karanlıkta kalırız. Yıldızlar, güneş Allah'ın emriyle kainatı nurlandırmaya devam eder.
Yani semavatın Allah'la olan bağını koparırsak semavattan üzerimize hep karanlık yağar.
Öyle.
Acı yağar, elem yağar ama Allah'la arasındaki bağı kurar. Allah hesabına bakarsak semavattan sürekli üzerimize nur yağar, feyiz yağar, bereket yağar.
Güvenlik yağar.
Güvenlik yağar.
Semavatın ve bütün mahlukatın Cenab-ı Hak'la bağlantısını görenler her yerde kendilerini emniyet içinde hissederler. Semavatın ve bütün mahlukatın Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sıyla bağlantısına şahitlik yapmayanlar, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyenler, dünyada nereye saklanırsa saklansın güvenlik yok. Hatta zaman çok geçti ama Allah'ı tanımayanlar yeryüzünde bir yerlere saklanarak kendilerini koruyabileceklerini zannettiklerinde belki semavat, ay Onlara mahsus bir şekilde garip garip gülüyordur. Belki tebessüm ediyordur. Ne yapıyorsun? Yaptığın ne? Ne yaptığını zannediyorsun? Yani Allah'ı tanımadan, ona itaat etmeden nerede güvenlik arıyorsun ki?
Sanki bu şeye benziyor.
Allah'ın yarattığı dünyada, Allah'ın sapan taşı gibi döndürdüğü, top güllesinden daha hızlı döndürdüğü dünyada Cenab-ı Hakk'ı tanımadan, onu unutarak dünyada hangi dağın altında, hangi kayanın içinde, hangi güvenliği arıyorsun ki? Belki ay bunu da söylüyor.
Sanki bu şeye benziyor diyelim, okyanus üzerindeki bir uçağın içindeki bir insan uçağın düşmesinden korkup uçağın içinde kendisine saklanacak bir yer arıyor.
Çok güzel.
O uçak okyanusa düştükten sonra uçağın neresine saklansan saklan,
Evet. Veya uçağın okyanusa düşeceğini zannediyorsan, uçağın içinde neresi güvenlikli ki? Demek onun için Kureyş suresini bir daha okuyalım bugünkü sohbetimiz vesilesiyle teklif ediyorum izleyicilerimize.
dünya bir uçak gibi
Son ayetine dikkat. Estağfirullah ve âmenehum min havf. Korkulardan ancak Allah kurtarır. Vesveselerden ancak Allah kurtarır. Korkularımızı ancak Allah bize hizmetkar eder. Korkularımızın hayatımızın daha da tatlanmasına vesile olmasını istiyor muyuz? İstiyoruz.
diyoruz.
O halde korkularımız vesilesiyle namazlarımızı daha dikkatli kılalım. Korkularımız vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'i daha düzenli okuyalım. Korkularımız sebebiyle semavatı daha dikkatli okuyalım. Korkularımızın hafiflediğini ve bize hizmetkar olmaya başladığını inşallah fark ederiz.
İnşallah. Allah çok geniş bir sayfa olan semavat sayfasını güzel okumayı, doğru okumayı nasip eylesin inşallah.
Amin, amin.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Amin.
Değerli dostlarımız, yarın Cuma gününde aynı saatte buluşmak duasıyla hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.